Senin kaç yaşında belliydi müzisyen olacağın?
Ya şimdi on üç dedin ya, çok ilginç.
on üç dedi.
Ben de on iki yaşımda, yani o demek ki o yaşlarda bir şey oluyor ama çok hayalle karışık diye hatırlıyorum ben. Yani e, evet, evet.
Tabii benim de öyle. Hani acaba olabilir miyim falan gibisinden.
Öyle bir şey vardı bende de ve bunu o yaşta söylediğin zaman herkes de vazgeçirmeye çalışır ya ailede. Oğlum bu iş çok zor falan, olmaz falan, yani işte et- etraftan herkes böyle e, konuşur.
Tabii.
Kimse,
Sen zaten farklı bir iş yapsaydın garip olurdu.
yani o da garip.
<laughs>
<laughs> Doğru, o da garip olurdu ama e,
Gerçi mimar olabilirdin sen de.
benim de hiç matematikle falan hiç alakam yok.
Çok kötüyüm ben de.
Bazen şimdi sosyal medyada böyle karşımıza çıkıyor işte, e, atıyorum üç çarpı beş eşittir bilmem kaçsa beş. Abi diyorum bari burada çıkmasın ne olur, hemen geçiyorum onları. E, şaka bir yana. E, o yaşlarda ama çok geç müziğe başladım. on altı yaşında falan ilk gitar dersi aldım ben. Yani bana bazen soruyor aileler işte çocuğumuzu kaç yaşında başlatalım. Şimdi tabii herkes, her şey çok değişti. Ee, yani üç yaşında dört yaşında çocuk için bile işte bir yerler var enstrümanları gidip tanıyabileceği, oyunla bir şeyler öğrenebileceği ama bizim zamanımızda hani daha katıydı. İşte klasik müzik piyano dersiyle başlanır falan. İlkokul ikide bir piyano dersine başlamıştım. Sonra be- beni pek sarmadı. on altı yaşında klasik gitara başladım. Ee, sonra da yavaş yavaş işte on sekiz yaşında, on dokuz yaşında şarkılar e, yazarak, e, ben böyle odamda o şarkıları yazarken koridordan babam geçerken dinliyormuş meğerse. İki tanesini kendine istedi e, bir albümü için. E, benim maceram da öyle başladı. Daha sonra kendi albümümü yaptım üniversitede okurken. Kendi bestelerimden ve e, türkülerden oluşan. Böyle yavaş yavaş aile kültürünün devamı şeklinde hani baba mesleğini yapmaya başlıyor insan. Daha doğal bir şey galiba.
Evet.
Çünkü çok şey öğreniyorsun. Hani şimdi e, geçmişe dönüp baktığım zaman e, rahmetli Timur Selçukları, Melih Kibarları, Çiğdem Talu'ları, yani onları böyle çocukluğumdan hatırladığım zaman vay be diyorum, ben çok önemli bir yerdeymişim. Yani o bütün hepsini görmüşüm, çalışırken görmüşüm ya da işte provalarında bulunmuşum. Ee, büyük bir nimet gerçekten.
Tabii ya, o çok etkileyici. Biraz önce de Deren'le program öncesi konuşuyorduk. Annesi bizim kanalda e, çalıştı. Defne, sevgili Defne'ye de burada selamlar. Yani o da yanında geliyormuş.
Evet.
Mutlaka etkiliyor. Sen de düşünsene, o
Evet.
Aynen.
insanlar evinize geliyordu. Siz evlerine gidiyordunuz. O, yani şimdi onlardan almama ihtimali, onun izlenimlerini görmeme ihtimali yok yani.
Tabii. Tabii. Evet, çok şey öğreniyor insan gerçekten.
Müzik sektörü de çok etkilendi değil mi pandemide?
Bence çok etkilendi, evet.
En çok etkilenen sektörler.
Özellikle tabii canlı müzik, konserler, müzisyenler, yani gerçekten çok e, hepimiz için zor bir dönem oldu.
Senin de oldu değil mi online konserlerin?
E, online konserlerim oldu. Bir e, Latin Amerika için oldu, Türkiye için oldu. Yani çok çok fazla yapmadım ama üç dört tane yaptım ama e, Yani bu meslekte hani ben bir de seksenli yıllardan işte demin örnek verdiğim isimlerden de bildiğim için e, kazandığınız parayı mutlaka bir kenara koyup ileriki yıllarınızı da düşünmeniz lazım. Bizim mesleğimiz öyle bir meslek. Bence oyunculuk da öyle bir meslek. Ee, babam hep şöyle anlatırdı bana ben çocukken. Çok ünlü olduğun bir dönem oluyor. Diyelim ki şanslıysan yedi sene sekiz sene sürüyor. O dönemde kazandığın parayla bütün ömrünü idame ettirmen gerekebilir.
Ha.
Yani bunu bilerek bu mesleğe girmek lazım. Ee,
Bu arada çok ilginç.
Ne güzel öğütler.
Şanslıysan yedi yıl sekiz yıl.
tabii yani şa- şanslıysan.
on yirmi yıl değil yani.
Değil canım yani şimdi bizim çok saygı duyduğumuz işte bu işi kırk yıldır elli yıldır yapan insanların kariyerlerinde hep inişler çıkışlar var.
yedi yıl sekiz yıl.
Ee, şöyle bir şansım olmuştu. Ee, Amerika'da e, Jon Bon Jovi ile Richie Sambora'nın bir seminerine katılmıştım. Biri çıktı bir soru sordu. Dedi ki yani nasıl dedi yirmi beş otuz yıldır böyle zirvede kaldınız dedi. Ee, orada çok e, ünlü insanların çok hoşuma giden bir yanı var Amerika'da. E, böbürlenmek yerine doğruyu söylüyorlar. E, Bon Jovi, Jon Bon Jovi şöyle cevap verdi. Biz dedi yirmi beş yıl zirvede kalmadık dedi. Bazı dönemler oldu kimse bizi dinlemek istemedi dedi. Mesela bu boy band furyası işte New Kids on the Block falan var ya.
Evet.
İki defa dedi boy band furyasına yenildik. O sırada kimse bizim yaptığımız müzikle ilgilenmedi. Kimse bizi dinlemedi. Ama dedi biz trendleri ve modaları takip etmeyerek sadece Bon Jovi müziğine sadık kalarak tekrar moda olduk, tekrar moda olduk dedi. Yani o sırada biz başka bir şeye öykünseydik o da iyi olmayacaktı.
Ya.
Kendimiz özümüze bağlı kaldık.
Yok olup gidecek.
Bizim tekrar dönemimiz geldi dedi. Çok doğru bir laf.
Evet.
Süper.
Evet.
Sen tabii e, değerli bir sanatçıdan, babandan bu öğüdü alınca ilk başta daha çocukken <laughs> kendini ona göre gardıma aldın diyorsun.
E, gardımı aldım çünkü bir de e, artık dünyadaki bütün ülkeler öyle ama Türkiye hatırlıyorsunuz hani on sene önce, yirmi sene önce sürekli bir şeyler değişebiliyor. E, her kriz önce bizim mesleğimizi vuruyor. Yani gerçekten e, adımını çok dikkatli atmak lazım.
Şu an parayı nereye yatırıyorsun? Kazandığın parayı?
Valla şu anda yani böyle yatırım yapacak denli büyük bir e, param var diyemem. Yanlış olur.
Hı hı.
E, ama bizim ailemizde hani o işlerden daha çok amcam anlıyor.
Hı hı.
E, ve her seferinde ona danışıyorum. E, kendi başıma hareket etmemeye çalışıyorum.
Babanın öğüdü var mı bu konuyla ilgili?
Yok, o da çok yani o da çok böyle mükemmel biliyor diyemem. E, bir dönem yalnız e, somona yatırdım ben paramı. Çünkü somon fiyatları <laughs> bayağı bir arttı.
Şaka gerçekten mi?
Yani <laughs> şaka
<laughs> Duydum ki ben de.
<laughs> Daha neler, daha neler.
şaka yapıyorum ama bazen hani markete gidince insan şaşkınlık şaşkınlık geçiriyor.
<laughs>
Yani bir işte yiyecek türü almış başını gidiyor. Ben de o dönem mesela somona yatırmıştım hatırlıyorum.
Ne oluyor? Hayır, ticareti çünkü bir ara e, gerçekten insanlar Norveç'ten somon falan balık getiriyor. Ben dedim onu mu yaptı gerçekten dedim.
Ciddi misin?
Somon deyince direkt.
Evet, ben de bir merak et.
Abi onu bilmiyorum da şey Finlandiya'da Helsinki'de böyle bir sahil kenarında hani bizim kokoreççilerimiz olur ya.
Evet.
Orada somon yapıyorlardı şeyde ızgarada ve orada yediğim somonun tadını yani e, daha böyle sokakta satılan bir e, yemek ve lezzeti düşünün. İşte plastik kaplara koyuyor, yanına patates koyuyor falan. Yani onu hiç unutamıyorum.
Somon zaten soğuk deniz balık balığı olduğu için tam.
Evet hani tam yerinde ve lokantada da değil, sokakta yediğin zaman.
<laughs> Harika.
<laughs>